Benim bir de sağlık sorunlarım vardı. Duymuştum, onun için geldim ve aldım. Faydasını da görüyoruz inşallah. Kızıma da bir tane aldım. Tanıdık arkadaşlarımız gelsinler alsınlar. Güzeldir burası.
Tesis güzel yani herhangi bir şey görmedik. Ee, herhangi bir yanlışlığını ya bir şeylerini görmedik. İnsanlar, halkı da güzel. Odalarımız güzel. Yani gayet memnunuz biz. Çevreye de sürekli e, tanıtımını biz kendimiz de yapıyoruz. Ya bazılarının gelmesini gerçekten istiyoruz. Doğa güzelliği var. Kızılcahamam Ankara'ya çok uzak değil. Ee, her yerde var ama bura çok hoşumuza gidiyor.